Herkese merhaba tekrardan. Biz bugün bir tatlı yapıyoruz. Pecan pie yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: pekan cevizi var. Biz bunları ayıkladık daha önceden. Şöyle vanilya özütü var. Burada Hindistan cevizi yağımız var. Bunu erittik biz.
Hindistan cevizi tabii, evet, gayet sıvı haline getirdik.
Burada hurmalar var. Bunların çekirdeklerini çıkaracağız şimdi.
Başlayalım mı çıkarmaya hemen çekirdekten?
Başlayalım. Ben başlayayım hatta.
Tamam.
Sen çekmeye devam et.
Gördüğünüz gibi tek tek çekirdeklerini çıkaracağız.
Hatta şu
İran hurmalarını, bunlar İran hurması, çekirdeklerini ayıkladık. Şimdi bu çekirdekleri de doğaya göndereceğiz. Ve bir sonraki projemiz bu hurmaları güzel bir püreye dönüştürmek. Bu aşamayı da sizlerle paylaşacağız. Evet, karavandan yayınımıza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi kablomuzu içeriden aldık. Ve ekipmanlarımızı da kurduk. Şu anda pekan cevizleriyle pekan payın altındaki crust yapacağız. Hadi Ceren, başlayalım.
ben devam ediyorum. Ben bunların hepsini yapacağım.
Süper. Önce bunları bir çekelim.
Tamam.
Pekanları. Şimdi onları başka şekilde kaldıralım. Bu, bu tarifi daha önce hiç paylaşmadık, yayınlamadık. İlk defa yayınlıyoruz ama çok yaptık ama harika bir tarif.
Biz çok yaptık. <laughs>
Siz de çok beğeneceksiniz. Yani bu cross bölümünde, yani altındaki bölüme ille de hurma atmak zorunda değilsiniz. Kuru üzüm de atabilirsiniz. Tamam, yeter bu kadar.
Yeter mi?
Çekelim şimdi tekrar. Evet, harika. Yavaş yavaş oluşmaya başladı. Birazcık vanilya atalım.
Çok minik atacağım. Çok etkili bir vanilya.
Evet. Tabii ki gördüğünüz gibi vanilyanın hakikisini kullanıyoruz.
Kapağını, kapağını açabilirsem <laughs> dökeceğim. Açamıyorum. Açamıyorum.
Açarsın, açarsın.
Değiştireyim ben bunu.
Ben açarım, gel. Evet. Şimdi vanilya koyacağız. Gördüğünüz gibi burada da bir ölçü yöntemimiz var. Şöyle yarım kapak kadar gezdiriyoruz. Hoppa. Çok az da ne atıyoruz? Pinch.
Tuz atacağım. Çok minicik.
Himalaya tuzu. Çok az böyle. Minik bir tuz. Minik. Evet.
Bu kadarcık.
Harika. Tamam. Şimdi tekrar tekrar koyalım pekanları.
Çekiyorum tekrar.
Evet. Göster bize şimdi Ceren.
Biz bunu çektik ve kıvamı şu şekilde oldu. Bu şekilde olması lazım. Siz de yaparken buna dikkat edersiniz. Birbirini bağlaması lazım, yapışması lazım.
Gördüğünüz gibi bu. Yani alttaki crust'un tamamen olması için bu hale gelmiş olması lazım.
Evet.
Alalım şimdi onu tepsimize. Evet, bu tepside yapacağız göreceğiniz gibi. Hmm. Şu ana kadar burada ne var? Pikan var.
Burada başka ne var? Ee, çok az vanilya var, birkaç tane hurma var.
Hurmalar var. Hı hı.
Çok minicik de bir tuz var. Başka bir şey yok.
Evet. Devam edelim. Çok seveceğiniz bir tarif. Evet, şimdi gördüğünüz gibi yavaş yavaş oluşturacağız payımızı. Görüyorsunuz, tutuyor ne güzel.
Pekanları eğer kabuklu alıp da e, siz kendiniz ayıklarsanız çok daha ucuza gelecektir. Yani pazarda neredeyse normal cevizle aynı fiyatta bulabilirsiniz. Çok az fark ediyor kabuklu bulursanız eğer.
Evet, gördüğünüz gibi pekan tamamen oluştu. Şöyle hafif kenarlara taşırabilirsiniz.
Peki bu tatlıyı pekan bulamazsak normal cevizle de yapabilir miyiz şefim?
Ama o zaman pekan pay olmaz yani.
Ceviz payı olur o zaman.
Yani çok fark eder. Onun için yani pekan pay yapacaksak pekan pay yapalım.
Tadı da farklı çünkü pekanın.
Cevizle olacak olan projenin ismi farklı olur. Daha değişik bir şey olur.
Ceviz payı olur. <laughs>
Ama biz bu pekan payı yapmanızı çok öneriyoruz. Evet, taban kısmı bu kadar. Şimdi bir sonraki bölüme geçeceğiz. O da şu gördüğünüz Hindistan cevizi yağı donmadan bir an önce şu hurma ile beraber blenderla yine vanilya ile beraber çekip payımıza devam edeceğiz.
Evet, donmak üzere bunları çekmemiz lazım.
İzlemeye devam edin. Evet, şimdi de gördüğünüz gibi blender'ı dolduruyorum. Çekirdeklerini almıştık bu hurmaların. Ye, hemen hemen burada bir kilo hurma var. Harika bir şey olacak. Evet. Şimdi bu hurmayı bu hızlı blenderda çekeceğiz. Çekmeden önce bu gördüğünüz eritilmiş, <laughs> neredeyse birazdan donmaya başlayan Hindistan cevizi yağını gördüğünüz gibi koyuyorum. Hepsini koydum.
Yarım bardak kadar.
Değil mi?
Belki biraz fazla.
Evet. Yine çok az tuz atacağız. Çok az böyle pinç. Bakın. Evet, yine bir kapak vanilya atalım.
Evet, şu anda Lara plajlarındayız. Bu çekimi yaparken arkadan sesler geliyor tabii ki bu arada.
Evet, kalabalık sesler. Kaşığı çıkar.
Evet. Şimdi çekeceğiz. Başlıyoruz.
Biz şu an Lara plajındayız. Gördüğünüz gibi bugün pazar. Kalabalık, güneşli. Sabah yogamızı yaptık. Yine yapacağız. O yüzden kaldırmadık matlarımızı. Burada mercan var. Yatıyor bugün. Evet. Güzel bir gün. Ve güzel bir tarif.
Evet, gördüğünüz gibi püremiz hazır. Burada hurma, Hindistan cevizi yağı, vanilla, çok az da tuz var.
Wow.
Böylece
Ve çok az da su ekledik biz kıvamını tutturmak için.
evet, çok az su ekledik.
Yarım bardak kadar.
Evet, devam ediyoruz.
Toplarım ben onları, <laughs> sonra sen devam et.
Evet, gördüğünüz gibi pekan payımızı bu pay kısmı.
Muhteşem bir krema oldu şu anda.
Evet, altı sırf pekan.
Üstü de sadece hurma diyebiliriz yani.
Hurmayla Hindistan cevizi. Harika bir tatlı. Sizlerle bunu paylaşmayı çok isterdik ama yani kendisini tarifi inşallah.
Lara plajındaysanız gelebilirsiniz.
Yakınlardaysanız buyurun. Evet. Tabii ki bir gram dahi bundan bırakmayacağız. Evet, devam edelim şimdi. Bunu güzelce böyle tepsimize yerleştireceğiz, yedireceğiz güzelce.
Çok güzel kalın bir şey oldu üstünde. Örtü oldu. Krema.
Evet. Bu pekan payın üst bölümü. Gördüğünüz gibi pekanlar kayboldu.
Normalde bunu yuvarlak bir pasta
Evet, pasta kalıplarında daha güzel olacaktır.
pasta kalıplarında da yapabilirsiniz. Biz bugün burada yapmayı denedik. Bazen de pasta kalıplarında da yapıyoruz. Ama tarif bu. Devam edeceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi şimdi başlayacağız merkezden.
Şimdi süslemelere geçtik.
Evet. Şöyle yapalım.